Beni sakın oyalamayın Filiz Hanım. Kızınızın borçlarını da unutmayın.
Bir şey mi aradın yenge?
Ah, <laughs> günaydın Gülnazcığım.
Günaydın. Hayırdır?
Ya, ya bir şeyler aldıracağım, e, liste yapacağım fakat kağıt kalem bulamadım. E, dedim çalışma odasında bulabilirim. Bak gözümün önündeki şeyi. Heyecandan herhalde göremiyorum. E, neyse. E, şuradan
Al, al tabii. Al, al. Bir şey lazım olduğunda da bana söyle, ben veririm sana.
öyle yapalım. Çok doğru söylüyorsun. Ben hemen şunu şey yapayım, hazırlayayım.
Filiz yenge.
E, efendim e, canım.
Öğlene kadar şehir turu var. Öğleden sonra hamam.
O kadar güzel hazırlamışsın ki programı. Ellerine sağlık vallahi. E, Gülnazcığım ben hemen şunu şey yapayım.
Evet.
Abi.
Gel Gülnaz. Bu misafirleri gezdirecek arabalar hazır mı?
Hazır hazır. Hazır.
Her biri farklı bir yere gidecek. Ben de Filiz Hanım'ı alıp Balıklı Göl'e götüreceğim. Ondan sonra hanımlar sana emanet.
Tabii tabii. Tabii. Abi ben sana bir şey diyeceğim ama.
Söyle.
Bu Filiz galiba bir işler çeviriyor.
İşler mi? Ne işi?
Vallahi sabah onu burada gördüm, senin odanı karıştırıyordu abi.
Ya <laughs> o ne demek ya? Bir şey lazım olmuştur.
Lazımsa bana sorsun. Neyin peşinde abi bu kadın?
Kızım akşam düğün var, o neyin peşinde olacak? Delirme.
Vallahi sen yine de dikkatli ol, üzülme diye söylüyorum. Ben diyeyim.
Tamam tamam Gülnaz hadi.
Gideyim.
Akşama düğün var, bu söylediklerine bak ya. Allah Allah. <laughs> Ne bunu bu ne diyor bu ya?
Ee, babam, e, araba hazır. Ee, Filiz Hanım avluda seni bekliyor.
Tam tam geliyor.
Babam, senin bir şeye canın mı sıkkın?
Ya bu Gülnaz ya, bu Filiz Hanım kıskanıyor bu ya.
Nasıl yani baba?
Zaten oldum olası beni paylaşamaz. Ee,
Babam yani senden daha iyi bir abi bulunur mu dünyada? Bir de yani şimdi sen onun abisi değil, babasısın aynı zamanda. Yani normal kıskanması.
ben de he he dedim zaten yani. Şurada iki gün sonra İstanbul'a döneceğiz.
Hayırlısıyla babam inşallah.
Filiz Hanım bekletmeyin hadi. Hani zalimin kızı diyor yani. Yaktın bizi diyor.
Yaktın mı yani seni? <laughs> İlahi Hasan, ilahi.
E yaktın tabii Filiz, Allah Allah. Az peşinden koşturmadın sen bizi.
Kız evi naz evi demişler.
Şimdi aslında burada bir vakitler Nemrut isminde bir zalim bir hükümdar yaşamış. İbrahim Peygamber'i cezalandırmak için mancınıkla ateşlere atıyor. Cenab-ı Allah'ın hikmetine baksan birdenbire o ateşler oluyor sana böyle göl, su oluyor. Odunlar da böyle balığa dönüşüyor.
Balıklı Göl.
Evet. Balıklı göl. İşte mucizenin ta kendisi. Al sana mucize. Sen de benim mucizemsin. O nedenle ilk senin burayı görmeni istedim.
Ay sağ ol Hasan'cığım. Çok güzelmiş gerçekten. Ay şey aldık ya. Yem.
Yemler ha.
Atalım bakalım şu bizim mucize balıklara. Ah dur.
Hadi bakalım, afiyet olsun. <laughs> Ay. Çok güzelmiş ya Hasan. İyi ki geldik şuraya vallahi.
İşte burası da bizim meşhur Bakırcılar Çarşısı. Böyle her yerde.
Aa, çok güzelmiş. Her yer bakır.
Evet.
Ben bir cezve alacağım.
Tabii tabii bak bak bir sürü. Bak başka şeyler de var, onlara da bak. Kızım siz de gezin şeyle Ömer'le, gezdir Ömer'i. Ee, bir saat sonra buluşuruz burada, biz biraz alışveriş yapacağız haydi.
Ha, tamam.
Ee işte Filiz abla da çok şanslı vallahi.
Ne gibi?
E, abimle evleniyor ya.
Hasan Bey de şanslı.
Tabii. Tabii şanslı da yani. E tabii evlenmiş e, Filiz abla, boşanmış, e, iki kızı var. Onlar da evlenmiş, boşanmış.
Yani Hasan Bey de yeni damat olmuyor değil mi?
Ama o erkek.
Yani?
Yani aslında şunu demek istiyorum. Benim abim Filiz ablayla evlenerek birçok tabuyu yıkıyor. Yani eğer onlar bu Urfa'da yaşasalardı çok zor. Mümkün değildi ya.
Ayol kaç yaşında adam bu? Çocuk değil ya.
Değil. Ya bu arada yanlış anlama bak, ben Filiz ablayı çok sevdim. Çok sevdim. Sadece hani bazı şeyleri biz böyle kadın kadına konuşalım istedim. Yalnız kalınca biraz durumları.
Ha, tabii tabii tabii. Ee, madem e, kadın kadına konuşuyoruz, ben de sana bir şey söyleyeyim.
Söyle, söyle.
Aslında biz Hasan Bey'i başında hiç istemedik.
Benim abime.
Ha, e tabii aralarında yani kültür farkı var. Filiz böyle iyi eğitim almış, e, görmüş, geçirmiş, yol yordan bilen öyle bir kadın.
Benim abim yol yordan bilmiyor.
Canım biliyordur da hani Filiz kadar olamaz tabii. Canım şurada herkesin geçmişi belli Gülnaz Hanımcığım.
<laughs> Ya... Ya benim abim bak, benim abim diyorum, benim abim bu Urfa'da bir sokağa çıksın arkasında konvoy olur be. Önünde herkes onun ceketilikler benim abimi. Sen ne diyorsun?
E benim kardeşim de böyle Nişantaşı'nda bir yürüsün.
Vallahi millet kuyruğa girip saçının rengini bile sorar.
Saç.
Yani öyle kıyafetini sorar, bir giydiğini bir daha giymez ha.
He.
Ah yavrum benim, ah kardeşim. Neler yaşadı da o kendini hiç bırakmadı biliyor musun? Sporunu yaptı, böyle dimdik ayakta kaldı.
Ne alakası var? Sporla falan ne alakası var? Bakımla, saçla, başla ne alakası var?
Yani şöyle bir alakası var Gülnaz Hanımcığım.
Ha.
Ee, öncüdür o.
Ha, örnek olur, örnek. Ha, sporla mı örnek oldu? Ha, ne oluyormuş? Önce olunca ne oluyormuş? Sen bana diyorsun spor ya.
Ne oluyor ya?
Kavga mı ediyor onlar?
Hayda.
Benim abim sanki az mı yani? Sokakta yürüyormuş da herkes ona bakıyormuş. Ne öncülüğü yani, ben anlamadım.
Türkan abla hayırdır? Ne oluyor?
Yok bir şey çocuğum, yok bir şey. Her şey yolunda.
Anne. Anne ne oluyor?
Yok kızım konuşuyoruz, bir şey yok konuşuyoruz. Ee, Türkan Hanım biraz övünmeyi seviyor da onu dinliyordum ben de.
<laughs> Ayol siz sabahtan beri benim abim de benim abim, abim de abim deyip duruyorsunuz.
Abim, benim abim.
Benim kardeşim.
Senin kardeşin tamam, ben senin kardeşine bir şey dedim mi? Ben benim abim dedim.
Türkan abla ben alacağımı aldım. Hadi gidelim biz. Zaten buranın sıcağı da bunalttı. Nefret ettim ya.
Ay sen neden nefret ediyorsun be züppe?
Bana mı dedin?
Ay geldiğinden beri yok Urfa şöyle, yok Urfa böyle. Beğenmediysen git dön o pis İstanbul'una.
Pis mi?
E ne? Temizdir İstanbul. Pistir İstanbul.
İstanbul'un boğazı yeter.
E, boğazı yetirmiş bunlar.
Ömer, yorma hiç ağzını.
Nişantaşı.
Anlamaz bunlar.
Ama bak artık gerçekten ayıp oluyor. Yani ben nezaketimi bozacağım, o olacak. Çok ayıp. Üstten üstten burnu böyle hava.
Aa, ay yetti bana burası. Hadi gidelim artık.
Hadi.
Aa,
Abim de abim, abim de abim.
aa deli mi ne? Kadına bak, ben bunu şey yap.
Benim abim, benim abim.
Nereye gidiyorsun? Kaybolacaklar, başımıza kalacaklar. Nereye, nereye? Siz bize emanetsiniz. Öyle kafanıza göre gitmek yok. Anca beraber, kanca beraber.